Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu sayede Binomo'dan ek gelir oluşturmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi sol tarafımızda Investor Web göstergemiz bulunmakta. Sağ tarafımızda ise Binomo platformu. En sağda ise piyasa ölçer göstergesi bulunmakta arkadaşlar. Öncelikle Binomo'da eğer cashback almak isterseniz Telegram kanalımıza gelip, linki açıklamada var. Telegram kanalımıza gelip o linkten kaydolup alabilirsiniz. Yani 1000 TL kaybettiğiniz zaman Binomo'da ortalama 400 TL civarında bir cashback alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Investor VIP göstergesi içinde Fatih Hocama yazabilirsiniz. Yakında bir indirim yapacağız fiyatı konusunda. Fatih Hocama yazıp hemen satın alabilirsiniz. İsterseniz sınırsız şekilde, isterseniz aylık olarak. Ve en sağdaki piyasa ölçer göstergesi için de tamamen ücretsiz arkadaşlar. Tamamen hani ücretsiz. Hiçbir ücrete gerek yok. Sadece linkimizden kaydolmanız yetiyor. Yeterli olacaktır. Zaten Binomo linkimizden kaydolduğunuz zaman Telegram'dan hem cashback alacaksınız hem de piyasa ölçeri sınırsız bir şekilde tamamen ücretsiz alacaksınız. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Etkileşimimiz çok kötü durumda şu an. Her izleyen like atsa zaten fazlasıyla kendimizi toparlayabiliriz. Şimdi işlem bekleyelim. İşlem geldikten sonra konuşmaya devam edelim. Selamlar dostlar. Videoyu bölüyorum. Arkadaşlar sitemiz çıktı, artık kullanabilirsiniz. Açıklamadaki linkten veya direkt şu arama bölümüne opsiyonpro.com yazarak erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki sitemizde neler var? Arkadaşlar istediğiniz bütün fikirler sitede bulunmakta. Lütfen Fatih Hocama yazmadan önce siteden bilgi alıp, sana bütün bilgiler var. Bilgi alıp Fatih Hocama sonrasında yazabilirsiniz. Fatih Hocama da yazmak isterseniz hemen başla butonuna tıklayın ve Fatih Hocama iletişime geçebilirsiniz. Ama ondan önce mesela işte indikatörlerin açıklaması vesaire vesaire. İşte yüzde cashback, %40 cashback. İşte kayıt olacaksınız bizim linkimizden. Telegram üzerindeki güncel attığımız linkten. Sonra doğruladığın kayıt olduktan sonra Fatih Hocama Binomo ID'nizi atıp doğrulama yaptıracaksınız. Ve sonrasında depozitonuza göre bir cashback gelecektir zarar ederseniz.
IBAN ile Papara ile her perşembe ve cuma günleri ödeme yapılmakta. Sonra arkadaşlar burada detaylı bilgi bölümü var. Daha çok bölüm var. Mesela burada cashback nedir veya neden TradingView kullanıyoruz? Ayrıca pazar gözcüsü yani piyasa gözlemcisi ne işe yarar vesaire, nasıl çalışır? Ayrıca arkadaşlar buradan deneme de alabilirsiniz. Fakat şu an askıda. Ama buradan adınızı soyadınızı yazıp mail adresinizi yazıp veya isterseniz ad soyad yerine telefon numaranızı yazın. Ve ayrıca buraya TradingView kullanıcı adınızı yazıp deneme sürümüne talip olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bir gün içerisinde büyük ihtimalle geri dönüş sağlanacaktır. Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an bir sinyal geldi. Küçük girmeyeceğim. Bakiyemiz bayağı var. O yüzden yüksek gireceğim. Şu an bir sinyal geldi. Mum kapansın. Duruma göre işlem açalım. Evet, burada işlem açmak biraz mantıklı. Ama keşke şu bölgede işlem açsaydık. Biraz daha hızlı olup. Yani kazancı daha da garanti edecektik. Ama bakın bir daha sinyal verdi. Bir de işleme gireriz. Sıkıntı değil. Ama burada işleme girmem. Neden? Piyasa çok nasıl diyeyim? Ne yapacağını bilmiyor. Hani bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. O yüzden burada bir daha işleme gireceğimi hiç sanmıyorum. Girmek de istemiyorum zaten. Şu an bayağı kötü bir piyasa var. AUD Kanada paritesinde. Saat 38. Ve bayağı kötü. Evet. Bu işlemimiz geldi. Şimdi şey sanacaksınız hocam, daha sinyali yeni ver falan diyeceksiniz de. Sinyal yeni vermedi arkadaşlar. Ben şu sinyale göre girdim. Evet, AUD Kanada sinyalimiz de geldi şu an. Bakın gördüğünüz gibi. Bu da düşüyor. Buna işleme az gireceğiz arkadaşlar. Düşük bakiye ile giriş yapacağız. Bu işlemimiz gelecektir ama büyük ihtimalle ya. Yani çünkü bu düşüşten sonra bir yükseliş gelecektir ama bu yükseliş de tabii ki kötü olacaktır. Bir yukarı bir aşağı şeklinde. O yüzden pek burada işlem alasım yok. Başka bir piyasa bakalım. Evet arkadaşlar, biraz sinyal aradım. Fakat sinyal gelmedi. Mesela şu an görüyorsunuz hani piyasanın kötülüğünü. Ben bu durumda kimse işlem almaz. Ben dahi.
Şimdi gördüğünüz gibi birinci işlemi aldık. Nasıl aldık? Bir sonraki mumda işleme girsek de 2,5 katı şeklinde hemen sonraki mumda yukarı yönlü işleme girecektik. Çünkü zaten şurada gördüğüm kadarıyla piyasa bayağı kötü durumda. Ayrıca şimdiki işleme niye yukarı yönlü girdim? Oldukça aşağıda girdik arkadaşlar. Çok aşağıda girdik hatta. Hani açılış yeri burası. Açılışa o kadar yakın girdik ki. Hani zarar imkansız gibi bir şey ama şimdi imkansızdan kastım da şu. Yükselecek. Bu piyasa daha yükselecek. Yani eğer siz de mesela şöyle bir piyasayla karşılaştınız. Bakalım şu mumda işlem vermiş, al işlemi. Eğer bu mumda gelmezse, yani sen şurada işleme girdin. Bu gelmedi. Sonraki mumda 2,5 katı şeklinde bir daha gir. Büyük ihtimalle gelecektir. Böyle bir piyasaysa, hani kötü bir piyasaysa. Gelmezse bir iki mum daha bekle. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bakın şu yeşilde de aynı şey olmuş. Bakın bu da düşmüş. Sen şurada da girsen yine kazanacaktın. Bu düşmüş. Sen şurada da girsen yine yükselecekti, yine kazanacaktın. Yani gelmeyen işlemler aslında gelmiş. Hani geliyor. Gördüğünüz gibi iki işleme girdim. İkisi de geldi. Üçüncü de gelirdi. Fakat üçüncüye girmeye zamanım olmadı. Daha doğrusu dikkatim o an çok dağınıktı. Girmedim. Hani gelmeyen işlemler de geliyor arkadaşlar. Bunların hepsi size bağlı. Yani mesela bu benim tecrübemden kaynaklıdır mesela. Ben size şimdi bunu söylüyorum. Ama yeni başlayan bir adam bunu nereden bilsin? Veya zaten bu şu an mantık çerçevesini dahil edilecek bir strateji de değil. Hani bu işlem gelmedi, düşüş yaptı. Fakat indikatör bu yeşil mumda işlemi verdiyse ve ondan sonra gelen kırmızı mum sinyal mumunun hacmini kırmadıysa bir sonraki mumda indikatörün verdiği yönde sinyale işleme girebiliriz. Bu mantığa sığan bir şey değil, hatta anlamak da pek kolay bir şey değil. Ama anlaşıldığı zaman gerçekten de göstergelere bakış açınız gerçekten de değişiyor. Ama bu da öyle kimsenin söyleyeceği bilgi de değil. Sonuçta bu bir tecrübe ve piyasada aşırı fazla tecrübesizlik söz konusu. Analiz konusunda, teknik konusunda vesaire. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bu videoda da çoğu işlemin gelmemiş gözüken işlemlerin çoğunun aslında gelebileceğini gördük. Dediğim gibi piyasa ölçer göstergesini ve %40 kampanyasını Telegram kanalımızdaki linkten kaydolabilirsiniz. Anlayamadıysanız eğer Fatih Hocama danışabilirsiniz. Link açıklamada. Ayrıca Investor VIP göstergesi için de Fatih Hocama gidebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.